Arkadaşlar şimdi en sevilen yere geçiyoruz. Haftanın maç tahminleri. Ekranlara gelsin. Çok, çok seriden yapalım bunları.
Arkadaşlar bu arada aldığımız muhtemel tahminler TRT Spor'dan alındı. Bu bilgiyi de verelim hemen.
Aynen öyle. Ben unuttum onu söylemeyi.
Abubakar yok. O kesin söyleyeyim. Abubakar yok.
<laughs> Tamam Şiar hocam sizi yapalım hemen sonra sizi yolcu edelim.
Bank.
Şiar hocam Samsunspor
Hocam
Galatasaray
Kasımpaşa.
konuğumuz var bak, konuğumuz bir sus. Harun hocam bir dakika adam konuşsun.
Konumuza saygın olsun hocam. Samsunspor Kasımpaşa hocam. Şiar hocam.
Samsunspor Kasımpaşa.
<laughs>
Ben Kasımpaşa'nın 2-0 yeneceğini düşünüyorum.
Kasımpaşa 2-0.
Tünele girdi hocam.
Beşiktaş Fenerbahçe derbi çok kritik.
Tünele girdi.
Şiar Barış Beşiktaş'a yakın isim. Buyurun. Şiar Bey.
Beşiktaş'ın ezici bir mağlubiyet alacağını diye düşünüyorum.
Senin ben bağlanacağın şey.
Şiar Bey duyamadık ya.
Hocam anlaşılmadı anlaşılmadı.
Bir daha biz duyalım.
Ancak umarım Beşiktaş.
Hocam tünele girdi. Marmaray'da mısın? Hangi tüneldesin?
Şiar hocam. Kim böyle yayını ya? <laughs> Adam yoktu yayında.
Harbi ya.
10 numara dizisi. Yayına bağlandı gitti amına. Hadi oğlum hadi ya.
Hocam
Heh.
TTNet bağlat beni.
Kanka baştan alsana şunu ya.
Şiar hocam Beşiktaş Fenerbahçe.
TTNet bağlat beni hocam. Hiçbir şekilde Beşiktaş Fenerbahçe, Fenerbahçe'nin 2-0 yeneceğini düşünüyorum. Umarım Beşiktaş beni şaşırtır ve bir galibiyet beraber.
Ulan Beşiktaş'ın yüz karası sensin lan asıl. Asıl Beşiktaş'ın yüz karası sensin.
Fenerbahçe 2-0 mı yenecek? Ona. Çok kritik arkadaşlar. Kayserispor Pendikspor. Aldığı maça bak.
Kayserispor
Kayserispor büyük bir ivme yakaladı. Şimdi 1-0 rahat geçeceğini düşünüyorum.
ya bu adamın ses seviyesini var ya.
Duymaya çalışıyoruz. Kayserispor ivme yakaladı dedi arkadaşlar. Kayseri yenecekmiş. Gaziantep Trabzonspor.
2,000 years later.
Allah'ım ya Rabbim böyle bir yayın olabilir mi ya? Bu adamı niye aldık oğlum ben anlamadım ya.
Hocam seste sıkıntı. Gaziantep Trabzonspor Şiar Bey.
Ulan ses var görüntü yoktu.
Şiar Bey Şiar Bey yolcu edelim arkadaşlar.
Görüntü yok ses de yok.
Mert hocam. Samsunspor Kasımpaşa.
Ben hemen notları çıkardım şöyle bir saniye. Bu maçta Kasımpaşa'nın kaybetmeyeceğini düşünüyorum. Kasımpaşa iyi durumda şu anda.
Beşiktaş Fenerbahçe derbi.
Beşiktaş Fenerbahçe maçında tabii ki derbi olduğu için zorlu bir maç olacak. Fakat Beşiktaş'ın kaybetmeyeceğini düşünüyorum maçta. Fener'in kesinlikle kazanamayacağını düşünüyorum. Çünkü Beşiktaş zaten Fenerbahçe ve Galatasaray'a ligde kaybetmedi biliyorsunuz. Bu maçta da kaybetmeyeceğini düşünüyorum.
Yani kim kazanır? Kazanmıyor.
Kazanmaya yakın olan taraf Beşiktaş. Çünkü taraftar etkisi her zaman derbilerde iç saha avantajı bence ön planda.
Kayseri Pendik.
Kayseri Pendik başına Kayseri çakar gider. Çakar gider.
Gaziantep Trabzon.
Bu maç tehlikeli maç. Trabzon son maçta kaybetti biliyorsunuz.
Evet.
Onu bilemedik. Bu maçta ne olur? Beraberlik olarak görüyorum ya. Beraberlik.
Beraber. Harun hocam Samsun Kasımpaşa.
Ben şeyi söyleyeyim. Galatasaray Adana maçında ben ne demiştim? 3-1 Galatasaray alır demiştim.
Ha doğru evet.
Tam hakkımı yedirtmem. Skorda tutturdum. Demek ki ben biliyormuşum.
Hocam hakkını yemedik. Sakin ol ya. Tövbe estağfurullah.
Biz de boş adam değilmişiz yani. Biz de boş adam değilmiş.
Samsun Kasımpaşa hocam. Samsun Kasımpaşa.
Beraberlik.
Beraberlik.
2-2.
Derbi Beşiktaş Fenerbahçe.
En son gelim ona.
Tamam. Kayseri Pendik.
Kayseri Pendik. Pendik kaybetmeyeceğini düşünüyorum. Berabere ya da Pendik kazanır.
Tamam. Gaziantep Trabzon.
Trabzon yener.
Trabzon yener. Hocam derbi Beşiktaş Fenerbahçe.
Beşiktaş Fenerbahçe derbisi. Ya derbicik demeyeyim. Hocamı sinirlendirmeyeyim oradan.
Hocam evet, sinirlenme, programı bitireceğiz artık yavaştan.
Ben Beşiktaş'ın yeneceğini düşünüyorum. Beşiktaş'ın
Beşiktaş yenecek.
Hayret. Hayret.
skor da veriyorum.
Hayret.
3-1 Beşiktaş yener. Bak 3-1 Beşiktaş
Oo.
İnşallah.
yener.
Net.
İnşallah.
Ya da 2-1. 2-1 3-1.
3-1 2-1 dedim. Ben de Samsun Kasımpaşa maçı berabere biter. Beşiktaş Fenerbahçe maçını da ben berabere attım. 1-1 gibi bir skorla berabere düşünüyorum.
Ya sabır ya insan ya. Tövbe.
Beşiktaş mı kazanacak oğlum? Sen
Beşiktaş kazanacak.
Beşiktaş
Doğa Fenerbahçe kazanır demedin. Kayseri Pendik.
geldi.
Kayseri kazanır <laughs> evinde.
Mandater geldi.
Gaziantep Trabzon'da Gaziantep kazanır diyorum. 2-0.